Merhaba sevgili arkadaşlar, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet, geçen hafta ve önceki hafta hep Çin'in geleneksel bayramlarından en önemli olan Bahar Bayramı ile ilgili gelenekleri anlattık.
Evet, ben de bayramı kutlamak için özel bir şey yaptım. Oje yaptım, sürdüm.
Evet, kızlar genel olarak Bahar Bayramı'ndan önce kendilerini süslemeye başlar.
Evet. Hı hı.
Sadece öyleleri değil, aynı zamanda güzellik salonlarına gidiyor.
Ay, hı hı. Saç. Aha.
Saçları değil mi?
Evet.
Onun dışında tabii ki yüz, makyaj falan filan hep yapıyor.
Hı hı. Makyaj.
Bu hep Çin'in geleneksel bayramı olan Bahar Bayramı kutlamak için yapıyor.
Evet. Hı hı. Evet, biz onlara bayram hazırlıkları diyebiliriz.
Evet, şimdi bu bayram hazırları derken acaba yani ne zaman başlıyor? Bugün bu konuda özellikle yani Çinliler Bahar Bayramı'ndan önce genel olarak ne gibi hazırlık yaptığını sizlerle bu konudaki bilgileri paylaşmak istiyoruz.
Hı hı. Evet.
Şimdi öncelikle size küçücük bir Çin'in yani çocuk şiiri diyebiliriz veya Çin'in çocuk tekerlemesi veya çocuk şarkısını paylaşmak istiyorum.
Hı hı. Şarkısı. Aha.
Çünkü bazı yerlerde şiir olarak okunuyor, bazı yerlerde şarkı olarak söyleniyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bu herhalde 7'den 70'e kadar herkes biliyor.
Herkes biliyor. En azından duymuş oldu, değil mi?
Çin'de çok. Evet, çünkü çoktan önce yani tarihten beri böyle sürdürülen bir Çin'in çocuk şarkısı öyle diyebiliriz.
Hı hı. O zaman biz beraber bu videoyu izleyerek anlatalım, olur mu?
Evet, evet, izleyerek anlatalım.
Hı hı.
İrem, sen birkaç gün önce herhalde sosyal medyada, seninki sosyal medyada bizim Çin'in geleneksel Laba Bayramı'ndan bilgiler paylaştın değil mi?
Evet. Evet. Hı. Ha, paylaştım. O günde genellikle biz lapası içiyoruz.
Aha, laba lapası da diyebiliriz, laba çorbası da diyebiliriz veya Türkiye'de zaten aşure var.
Evet. Aşure. Hı hı.
Aşureye çok benziyor ama Çin'de tatlı olarak değil, yani bir lapa veya bir çorba şeklinde içiliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ve işte bu bayram ne demek? Bizim için tabii ki bu bir bayram da ama aynı zamanda Çin'in geleneksel yılbaşının başlangıcı.
Hı hı. Evet.
Yani Laba Bayram'dan itibaren ne demek? Artık yavaş yavaş yeni yıla yaklaşıyoruz ve bunun için her gün farklı hazırlıklar yapmamız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Yani demek ki Laba gününden başlıyor bu bayram hazırlıklara.
Evet, evet. Çocuk şarkısında da aynı şekilde söylüyor. Yani işte lapa çorbası içtikten içiyoruz, içiyoruz ve içtikten birkaç gün sonra artık Çin'in ay takvimine göre Aralık ayının 23.
Hı hı.
gününe geldik.
Evet.
İşte bugün tam o gün. Yani bugün küçük bayram.
Yani küçük bayram diyoruz, Xiaonian.
Bugün yani Çin'in ay takvimine göre Aralık ayının 23.
Hı hı.
günü değil mi?
Ama genellikle Kuzeyliler için Aralık ayının 23. günü Xiaonian diyorlar. Ama Güneyliler için sonraki gün, yani yarın.
Evet. Çin'in geleneğine göre ocak tanrısı var.
Hı hı.
Yani ocak tanrısı yani veya mutfak tanrısı diyebiliriz.
Yani mutfak tanrısı. Evet.
Şöyle bir küçücük bir hikaye sizlerle paylaşmak istiyoruz.
Hı hı.
Şimdi bu ocak tanrısı bahsedilirken her ailenin bir ocak tanrısı var veya mutfak tanrısı ve yıl boyunca hep bizimle beraber oluyor ve bizi koruyor zaten.
Evet, tabii. Hı hı. Ve bize bereket getirecek, değil mi?
Yani mutfakta, evet, mesela yani mutfakta yangın çıkmasın diye yani hep bizi koruyor.
Hı hı.
Böyle bir anlamı var.
Evet. Hı hı. Ocak tanrısına tapmak için şeker kullanıyoruz, veriyoruz.
Evet, biz niye şeker kullanıyoruz?
Hı hı.
Çünkü ocak tanrısı bu yıl boyunca hep ailede bizimle beraber oluyor ama ancak yani Aralık ayına 23.
Evet.
gününde gökyüzüne gidip cennete gidip gök tanrısıyla görüşmek için oraya gidiyor ve oraya gittikten sonra tabii ki gök tanrısına yani kendisi bu yıl boyunca neler yaptığını anlatır.
Hı hı. Evet. Ha. Ha ha.
Ve bu yüzden Çinliler böyle yani öyle, Çinliler böyle bir düşüncesi var.
Hı
Yani işte gök tanrısına konuş benimle herhalde yani ailesiyle ilgili bir, evet, hakkında bilgiler verecek.
hı. Evet, bizim ailemiz hakkında. Aha.
Bu yüzden tatlı yesin, tatlı konuşsun diye.
Ha, çok enteresan.
Evet.
Yani o demek ki ne kadar güzel bir şeker yese o zaman bizim hakkımızda o kadar güzel şeyler anlatacak.
Evet. Evet. Yani böyle bir talebimiz, böyle bir ümidimiz var.
Aha.
Bu yüzden bu şekilde biz hem de ocak tanrısına tapınarak ona saygı gösteriyoruz.
Ha, çok enteresan. Hı hı. Hı hı.
Ama aynı zamanda tatlı yesin, tatlı konuşsun diye böyle bir düşüncemiz, böyle bir isteğimiz var. Yarın yani ay takvimine göre Aralık ayına 24.
Hı hı.
günü genel olarak ne iş yapıyoruz?
Evet.
Yıllık ev temizliği yaparız.
Evet, biz de öyleyiz. Yani genellikle bayram arifesinden önce günlerde temizlik yapıyoruz.
Öyle mi? Önceki günlerde. Sonraki gün yani Aralık ayına 25.
Hı hı.
gün biz soya peyniri yaparız. Ama bu sadece yani bir Çin'in bir geleneği.
Hı hı. Evet, yani çok geçmişte öyle yapıyorlar insan. Ama şu an artık pek bu kalmadı sanırım, değil mi?
Evet. Soya peyniri derken bilmiyorum biliyor musunuz? Çincesi tofu.
Tofu.
Yani Çin'in bir yani soyadan yapılan bir tür yemek.
Hı hı. Yani tofu söyledik, herkes anlar.
Evet. Evet, eskiden hep her aile kendi evinde yapıyor.
Yapıyordu ve evet elle yapıyordu.
El eliyle yapıyorlardı. Fakat hı hı, evet, dışarıdan alıyoruz.
Şimdi artık yani <laughs> gerek kalmadı. Biz genel olarak dışarıdan süpermarkete veya marketlerden alıyoruz.
Evet. Hı hı, hı hı.
Şimdi Aralık ayına 26. gününe geldik. O gün ne yaparız?
O gün genellikle et pişiriyoruz, et yapıyoruz.
Ne gibi? Ne gibi etler?
Mesela dana eti, koyun eti. Hı hı.
Çünkü tabii ki yani anket dönemlerde biz bu bahar bayramı için çoktan önce, yani belki yani bayramından 15 gün önce artık hazırlık yapmaya başlarız.
Evet, evet. Aha, aha.
O zamanlarda başlardık. Niye? Çünkü o zamanlarda yani süpermarkete bilmem alo servis falan filan olmadığı için her şey yani kendi evinde yapmamız gerektiği için yani çoktan önce hazırlık yapıyoruz.
Yok. Hı hı. Hı hı, hı hı.
Bu yüzden böyle bir gelenek oldu.
Evet. Yani bence belki eskiden bu bayram havası daha yoğundu. Çünkü her şey biz kendimiz hazırlıyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Daha çok zevk alıyoruz.
Evet, evet.
Şimdi de belki biraz az şey, koku oluyor ama yine de güzel.
Hı. Evet, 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 evet.
Evet.
Şimdi Aralık ayının 28. gününe geldik. 28. gününde biz genel olarak hamur işleri yaparız.
Hı hı. Ne gibi mesela?
Yani ne gibi mesela hamur kızartma gibi şeyler, onu çünkü antik dönemlerde Çinliler bunu yani işte atıştırma olarak yiyordu.
Hmm, hı hı. Aha, evet doğru.
Bu yüzden bunları da hazırlamamız gerekiyor.
Evet, evet. Aha.
Sonraki gün ise yani işte Aralık ayının 29. günü yani yine hamur işi ama özel bir Çin hamur işi.
Hı hı.
Biz ona yani manto diyoruz veya Çin ekmeği olabilir mi?
Mantı. Aha. Evet, Çin ekmeği ya da Çin böreği.
Çin ekmeği. Evet, evet. İşte o da nasıl diyebilirim, ondan yapılan yani işte hamur işi olarak genel olarak bu kadar büyük olan da var.
Hı hı. Yuvarlak.
Yuvarlak şeklinde bembeyaz ekmek gibi.
Aha. Evet. Hı hı. O ana yemeği olarak yiyorduk.
Evet, evet. İşte ekmek gibi yiyoruz.
Evet. Hı hı.
İşte pirinç dışında biz en fazla yediğimiz herhalde bu Çin ekmeği.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Sonraki gün ise Çin, yani artık Aralık Çin'i ay takvimine göre Aralık ayının 30. günü geldik.
Yani son günü.
Evet, son günü işte Arife günü.
Arife. Hı hı.
İşte Arife, Çin'in Bahar Bayramı'nın Arifesinde genel olarak ne yapıyoruz? İşte biz tabii ki Arife sofrası hazırlarız.
Evet. Çok zengin bir sofra hazırlıyoruz.
Kesinlikle ve bütün aile üyeleri nerede olursa olsun, dünyanın başka bir ucunda olursa olsun hep bir araya gelmeye çalışarak beraber yeni yılı kutlamaya çalışır ve o gün Arife Gününde genel olarak insanlar uyumamaya çalışır.
Birlikte oluyoruz. Hı hı. Evet. Evet. Hı hı. Evet. Aha, evet, çünkü yeni yılı bekliyoruz.
Evet, beraber yeni yılını karşılamaya evet çalışacağız.
Yeni yılı karşılayacağız. Evet. Aha,
Biz arifesinden sonra tabii ki ertesi gün artık Çinliler için Bahar Bayramı'nın ilk günü aynı zamanda bizim yeni yılının ilk günü.
hı hı. Boğa yılının ilk günü olacak.
Evet, evet olacak.
Hı hı.
Bu sene için Boğa yılının ilk günü veya Bahar Bayramı'nın ilk günü 12 Şubat, değil mi?
Hı hı. Aha.
12 Şubat.
Biz de bu bayram nasıl kutlanacak ilgili program de önümüzdeki haftada yapacağız.
Kesin, çünkü önümüzdeki hafta biz programımız Arife gecede olacak.
Arife. Evet. Aha.
Arife gününde biz özellikle o gün ne yiyeceğimizi, o günkü örflerimizi, geleneklerimizi size daha detaylı bir şekilde anlatacağız.
Hı hı. Geleneklerinden. Aha. Evet, aynen.
Bu bahar bayramı hazırlamamız için Çin'deki arkadaşlar genel olarak süpermarkete giderler.
Evet, 年货 alıyorlar. 年货yani bayram malları ya da bayram ürünleri.
Evet. Evet. Bayram ürünleri almaya alırız ve şimdi biz oraya gidip bir bakabilir miyiz?
Hı hı. Evet. Evet, biz bir bakalım bu bayram alışverişi nasıl oluyor?
Evet.
Evet, gördüğümüz gibi süpermarketi kıpkırmızı.
Kesinlikle. Yani kıpkırmızı ve tam bu bahar bayramı havası hakim oluyor.
Evet. Zaten kırmızı bayramın rengidir.
Özlüyorum.
Biz de görüyoruz bu her şeyin paketi kıpkırmızı.
Evet, evet.
Onun dışında boğa da çok görüyoruz. Çünkü önümüzdeki sene boğa yılı olduğu için her pakette boğa çıkıyor.
Şimdi arkadaşları yani biraz kıskanıyorum.
Aha.
Çünkü yani oradaki en sevdiğim yemekler hep süpermarkete var.
Yani çok zengin bir bayram alışverişi oldu.
Şu an evet, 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 evet. Mesela sen süpermarkete Çin'deysen, ya süpermarkete gidersen sen ne alırız genel olarak bu?
Hı hı. Yani mesela çekirdek.
Aha.
Onun dışında çok çeşitli, farklı atıştırma alıyorum.
Hı. Mesela ne gibi? Yani içindeki mesela ben kuru soya fasulye.
Kuru yemişlerde. Aha.
Bu yok yok fasulye. Fasulye de seviyorum. Onun dışında kuru soya peyniri de seviyorum.
Hı hı. Ha evet, o çok güzel.
Tofugan. Evet evet çok seviyorum.
Aha. Yani işte farklı atıştırmalar alıyoruz.
Yani işte böyle biz bu atıştırmalar yiyerek aile üyeleriyle yani beraber sohbet ederek aynı zamanda Çin'in Bahar Bayramı'nın arifesindeki Arife Galası seyrederek yani uzun uzun beraber eğleniyoruz, değil mi?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Yani zaten bayram önceki hazırlıklar için biz hep her şeyi yeni alıyoruz.
Hı hı.
Mesela ben dün bir arkadaşımın paylaştığı fotoğrafı gördüm.
Hı hı. Hı.
O da kendisine bayramı kutlamak için yeni çanta, yeni çiçek, yeni elbise, yeni giyim, her şey yeni aldı.
Aa, hı. Ay.
Yani biz çocukken de öyleyiz, değil mi?
Evet, evet, evet.
Yani hep bekliyordu.
Şimdi bekliyoruz.
Hı hı,
Şimdi ben artık anne oldum. Bu yüzden kızıma da işte bu yeni, evet, yeni, Yeni yıl olduğu için, yani bahar bayramı geleceği için ona da kırmızı kıyafet dahi olmak üzere yeni kıyafetler, ayakkabılar alıyorum.
yeni elbise. Hı hı. Hmm. Hı hı. Evet. Ben de öyle. Kendime de kırmızı elbise aldım.
Evet, evet, evet. Arkadaşlar, işte biraz önce anlattığımız bu bahar bayramından önceki yaptığımız hazırlıklar, bilmiyorum yani Türkiye'deki geleneksel bayramlarda herhalde benzer hazırlıklar var.
Hı hı, hı hı.
Veya bu konuda merak ettiğiniz bir şey varsa lütfen sosyal medyadan bizimle paylaşın.
Hoşça kalın. Görüşürüz.